Kanka, kanka neredesin?
Kanka.
Kanka var ya, bugün biz e, şey arkadaşlarımla top oynuyorduk kanka.
Hı.
E, okul bitti diye. Bir top benim yüzüme geldi. Sinirlendim. Öyle bir sinirlendim ki topa bir vurdum, gol oldu.
Yemin et.
Yemin ederim. Hem de out'tan kanka, out'tan bir koydum.
Aa. Uy.
Var, var ya top uzaya. Şöyle diktim o havadan tam kaleye şak diye girdi.
Bir dakika kanka. Bir dakika. Oradakiler kim?
Lan o bizim arka arkadaşlar çok özür dileriz, sizi fark etmedik.
Ah arkadaşlar. Neyse bugün tabii ki de ne diyoruz?
Yok kanka ya, böyle bir giriş olmadı.
Bugün
Bizim girişimizi yapalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Breaking Point oynuyoruz.
ne diyorlar?
Başka ne oynayabileceğiz?
Kırılma noktası değil mi lan bu?
İşte İngilizcesi o, Türkçesi kırılma noktası arkadaşlar. İstediğiniz. Aa katil kanka, katil.
Ha bu ne?
Bir katil seçiliyor.
Sen. Sen
Ben değilim.
Ço. <laughs> Ha sence kim gibi?
Bence şu senin yanındaki çocuk.
Çat diye ona verdim.
Aa yok yok. Sarılı sarılı sarılı.
Ben de ona verdim. Oğlum dört ay dört oy verdiler lan.
Tamam.
Ölü. <laughs> Adam Allah.
Kazandık lan. Oy.
Ana! Psikopat adam. Psikopat. Hayatımda ilk defa kazandım.
Arkadaşlar burada Eymen her zaman e, telefondan oynuyor. Ben e, ben tabii bilgisayardan oynuyorum.
Bazen de tabletten oynuyor.
Eymen Eymen bazen tabletten oynuyor. Ben çok telefonla oynamıyorum. Bilgisayardan oynuyorum.
Ne oluyor lan?
Beni vuracak.
Beni vuran adam, beni vuran adam değildi.
Yanındakini vuracak.
Beni vuran adam değildi. Adam oyundan çıktı.
Hmm.
Şimdi hmm. Beni vuracaklar yok.
Oha. Biliyor musunuz?
Beni vuracaklar aha.
Sen vuracak. Hayır.
Eminim.
Hayır.
Ay.
Altımı ettim.
Seni bulacak.
Aa yok. Şimdi ettim ağzına. Sen niye beni vurmuyorsun he? Ana. Silah patladı.
Silah patlamadı kanka.
Ama patladı kanka.
Ödüm kopuyor.
Ha ben ha benim ödüm kopmuyor. Aa, altıma ediyorum ben. Ha.
Beni vuracak. Hayır beni vuracak. Hayır.
Yok.
Allah aşkına yapma.
<laughs> Allah yardım eylesin kardeşim. Ha ben kendimi göstereyim mi? Yok. Kanka. on bin like aldığımızda bak büyük bir iddia ana.
Oh, oh my god.
Ha, büyük bir iddia koyuyorum. on bin like olduğunda suratımı göstereceğim. Büyük bir iddia.
Ben, ben göstermem kanka.
Ha, ben göstereceğim. Bak büyük bir iddia.
Hadi benimle iddiam. otuz bin like'da ben de otuz bin like'da ben de kendi yüzümü göstereceğim.
Yemin et lan.
Yemin ederim.
O çok suratını göstermez. Sizin için gösteriyor.
Yani arkadaşlar kaç yıldır YouTuber'ım. Ee, sıfır yıldır YouTuber. Arkadaşlar sizin için Allah ben yaparım.
Bu ne kanka? Ha. Tamam anladım anladım.
Aa bana oy ver. Seçim seçim.
Ana ö. <laughs> Yok.
Bana oy ver.
Sana oy vermeyeceğim. Sana oy vermeyeceğim. Ama sen beni öldürürsün lan.
Hayır sen ne diyorsun ki? He, kalkıp
Ha seni sesli.
hay diyeceğim. Shift lock'u aç.
Allah öldürürsün.
Abi shift lock'u açana kadar.
Allah evet.
Ben sende bu var mı?
Ne?
Tabii galiba sadece bilgisayarlarda oluyor. Şu. Yok. Shift lock switch.
Bilmem.
Ayarlardan giyiyorsun.
Ha sonra bakarım dur. Beni seçecek eminim.
Bende shift lock var.
Aha çıkma, seçmedi beni.
Me please diyor öldü. Bence öldürecek. Kız öldür ya.
Ana na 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 na.
Hadi. Ha kolay. Şu yanındaki bot bot bot. Bot değilmiş.
Ana. Ya şimdi beni bir atlayayım.
Öldüm abi.
Ha bıçağı fırlattım. Bak burasından geçti bak. Şöyle geçti.
Zaten ayarlara bir bak.
Ayarlar nerede?
Mal.
Ha doğru gördüm.
Ayarlardan neye bakacağız lan?
Kesinlikle on bin like. Mo. Nasıl biliyorsun değil mi?
Bak seni döveyim kanka. Döveyim.
Aa sende yok. Sadece bilgisayarlarda var bak. En üstte bak. Çift yok olması gerekiyor.
Bana ne? Bana ne? Bana ne Allah Allah?
Bak. Çift lock ne işe yarıyor bak.
Bana ne?
Çift lock ne işe yarıyor bak.
Lan bana ne lan? Bana ne?
Bak.
Bana ne? Bana ne Allah Allah ya?
Şu an herkes sana gıcık oldu.
Arkadaşlar bak. İşte, tam, tamam diyorum. Hala diyor ki hala artistlik yapmaya çalışıyor.
Oğlum bakmıyorsun ki.
Ya baktım gördüm elli iki. Bak bak bak. A- artık sen karşındaki ne demesini bekliyorsun?
Ne demesini bekliyorum biliyor musun?
Hadi okulda olsa küfür eder. Kuzenim diye hiçbir şey demedim bak.
Ya bana ne, ben de dedim. Hmm.
Şimdi ebeni atlayayım kanka.
Ben de seninkine. Kanka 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 iyi, acil bak.
Oha. Öldüm. Oha.
Ama beni seç. Ben başka birini seçeceğim. Yok ben seçemiyorum. Beni seçin. Ben shift lock'u açık bırakayım. Ne olur ne olmaz.
Ya bak beni seçme.
Sen beni seç ama. Tamam beni seç. İnşallah ben olurum.
Hı? Hadi be.
Abi şu bıçaklamaya bastım, atmaya bastım yani. Bak sağ kliğe bastım.
Biliyorum biliyorum. Hangisi noob? Kız, oğlum kız noob'tu lan.
Öldün mü?
Yok. Ben ölmem.
Hadi lan.
Ben seçemiyorum bak. İzle. Bak. Ben birdim çünkü.
Arkadaşlar bu arada adımızı merak ediyorsanız söyleyeyim. Benim adım Berk. Onun adı Eymen.
Evet.
Bu arada arkadaşlar bu ortak kanal. Yakında ben de bu kanala videolar atabilirim. Benim video. Yani benim gözümden de izleyebilirsiniz.
Evet.
Ama ben
Belki istemez.
Arkadaşlar ben eskiden bu oyunu aşırı çok iyi oynuyordum. Gördüğünüz adam ölmezdi.
Artık artık P U B G'ye da artık P U B G çok oynadığı için Roblox'u çok iyi unuttu.
Artık unutuyorum arkadaşlar.
Oğlum bak beni seçmeyin lan.
Aha. Adamlar biz.
Ha bu da her gün kırılma noktası oynuyordum ya.
Ha.
Kırılma noktasını bilgisayarda oynuyordum. Videoları da bilgisayardan çekiyordum.
Gel lan bu adam korkak kaçıyor bak. Adam nerede lan?
Arkamda. Ha önündeymiş lan.
Hadi be, oğlum. Adam bana vurmadı.
Oğlum.
Adam bana vurmadı, öldü.
Adam da öldü.
Ha bir adam da öldü.
Oğlum. Savaşmanın evet saniye var.
Ha. Ama arkadaşlar gördünüz, ölmedim yani. Öldürmedi beni. Saniye olması var ya.
Kaç saniye? Yok kanka saniye on beş saniye.
Ama bu arada saniye olmasaydı adamı öldürmüştüm. Yemin, yemin ederim öldürmüştüm.
Bu arada adam çok korkak, kaçıyordu Eymen'den. Kaçmasa Eymen öldürmüştü bu arada. Çok kaçıyor adam, bot olduğu için korkuyor kanka.
Seni mi saplayacağım bıçağı? Tabii tabii.
Arkadaşlar şu an Eymen benden daha iyi oynuyor.
Ha. Ama eskiden elli kere beni öldürüyordu. Ben çünkü bu kapatmasaydım Aras'ın videosundan izlerdiniz. Değil mi kanka? Ha sen niye videonu kapattın ki? YouTube'unu.
Kanka aslında hala var da.
Hala var mı?
Yeni YouTube kanalı açtım ya.
Ha.
Hı hı.
Bu ne? Tamam.
Katil ya.
Tamam tamam.
Çok sıkıcı.
Oğlum ben bir kere bile katil olmadım lan burada.
Ben de biliyor musun nasıl katillik? Aa, aa bana vuruyordu.
Ha?
Sarıldı sarıldı sarıldı.
Söyle mi?
Evet. Aa ben ne yaptım? Ha. Çocuğa vereyim de be, altı, yedi sekiz oldu iyi ben.
Sen değilsin. Ha ben.
Ben değilim.
Ha ben yanındaki çocuğa veriyorum. Anladım.
Ben ona verdim bu arada ölen kişiye.
Ha.
Ha bu arada sarılı değil. Yok hayaletli değil. Sarılı. Kan sarılı sarılıya ver.
Ona veririm.
Benim yanımda, benim yanımdaki.
Ona veririm sana. Aa, o çocuk ne yaptı ya? Ha o değilmiş galiba, bilmiyorum. Aa öldü.
Kanka sarılı.
Ha?
Sarılıya ver sarılı.
Ona veriyorum.
Abi hep bu sarılı oluyor ama. Ben o sarılı.
Bence de.
Ana yok değilmiş.
Ha, yanlış şu şu. Şu. Bakon bakon.
Eyvah. Bana oy vermeyeceğin söz ver.
Yo.
Ben katilim. <laughs> Ben bilek sana vermiyorum. Kime verdin?
Lan sana kanka bak.
Ha ben katilim bak izle. Ben katilim. Ama bak.
Beni öldürme.
Bak. Seni öldürmem oğlum, niye öldüreyim ben? Ha bak beni öldürme.
Ben seçebilir miyim bir kere?
Hayır. Hayır. Ha, bak sen seç. Kurbanını seç, ben öldüreceğim onu.
Aa kanka ben hiç şikayet oldu.
Ay kanka istiyorum. Oğlum hayatım etti bak.
Hayaletli öldü, hayaletli.
Yok.
Hayır.
Yok.
Ben öldürmeyeceğine söz ver.
Söz. Ben mal mıyım? Niye seni öldüreyim? Bana, bana oy veriyorsun.
<laughs> Yanlışlıkla öldüm o. Tamam bu arada sana verecek artık.
Hı?
Ben kimseye bir dahakine oy vermeyeceğim.
Hayır. Kazandın o zaman.
Lan kim sana verdi bu arada? Ben sana vermedim valla. İki kişi sana verdi.
Senin ebeni atlayayım bak.
Vallahi ben kan üç kişi, dört kişiydik.
Senin ebeni atlayayım.
Üç kişi, iki kişi sana verdi. İki kişi önümdeki verdi.
Senin ebeni atlayayım kanka bak.
Vallahi ben yapmadım. E benim, e, benim atla istersen. Vallahi ben yapmadım.
E ben nerede atlayayım ona? Bu ne? Ha.
Beni öldürecek.
Beni öldürecek. E bugün ben katildim ya. Beni öldürecek bak.
Hayır beni öldürme. Vallahi ben suçsuzum.
Be aa ben aa oyun.
Çıktı oyun. Süresi bitti. Süresi var.
Çoğalt. Ben kimi öldür? Bak. Ben katil olsam kimi öldüreceğim? Sen seç.
Yok ben ben seçmeyeceğim.
Hayaleti öldüreyim mi? Ben hayaleti çok küçük oldum. Kafası kaya o. Ben kaya, ben kaya kafalı öldüreceğim hayaletli.
Tamam ben çek elini.
Ana bu katil. Bir dakika. Aha. Ya ben öldürecektim ya. Boom kafadan.
Niye her, herkese ışık yaptın? Sığ yapsaydın kimse göremiyordu.
Ha.
Sığ yap bir dahakine. Çünkü adam seni hep öldürüyor kanka.
Tamam.
Patlama da ala.
Güm.
Halka açık. Ha yok.
Bir de bana geliyormuş.
Bana geldi.
Yemin et. Aa, sana gelmiş. Ah! Oyundan çıkarttı beni. Oyundan çıkarttı, ben katil olmuştum.
Kanka Oyundan atacak. Gelmezsen. İki saniye oyundan attı kanka.
Ha bir de şey yok. Ha yok burada. Abi sarsımatik kanka bak. Tam ha bak ben şöyle oynayacağım ya.
Lan bot. Bot kim? Kanka şu shift lock'u açsam öldüreceğim adamı ya. Kaç kere kazanmışım ben?
Yok.
Sen yedi kere kazanmışsın. Ben on altı kere. Sen yedi kere oyunu kazanmışsın, ben on altı kere kazanmışım.
Hmm. Gördüm.
Shift lock'u hep açacağım kanka ya. Yoksa ben çok kötü oynuyorum.
Tamam aç.
Çünkü bir yandan sağ kliğe yapmam gerekiyor. Sağ klikle yürüyorum kanka.
Tamam.
Seni seçeceğim.
Hayır. Öldüreyim ki seni. Hadi inşallah. Öldüreyim seni, öldüreyim.
Beni seç tamam mı?
Hayır.
Aa Robin, Robinson acaba beni seçer mi?
Beni seçecek eminim. Yok. Değilmiş. Başkasını seç.
Zek.
Ha bak şu adamı sakın seçme. Beni seçecek. Bakın.
Beni seçecek. Ha yok.
Ha, yok.
Tam başka tarafa gitti. Sen veya beni seçseydi o yandan geliyordu. Ya hep kaçıyor ya şeyler.
Yok kanka. Allah bir şey.
Aynı adam bir daha seçiyor. Biz seçelim.
Ha? Hayır kanka, onu seçtiler. Onu seçtiler kanka.
Yok kanka o seçti.
O seçildi.
Seçti. O seçti kanka bir kere.
Hayır o o seçmedi.
Adam gelene kadar o.
Ne oluyor lan? Adam hile bu orada.
Niye?
Oğlum adam
Atabilir kanka bu arada.
bak, büyük fırlattı bıçağı. Bu öldü.
Beni seç.
Hayır. Hadi seni seçeyim. Ya.
<laughs>
Beni öldürdün.
Adam, adam beni seçiyor. Ay kanka mükemmel.
Öldün. Adam çok iyi. Ah.
Nasıl? Vallahi hile bu arada değil mi?
Bana ne, bana ne.
Ama ama adam hile.
Oh, oh canımı da değsin.
Ya kanka sen benim şuramı acıttın. Şu an, <laughs> şu an çok kötü acıyor.
Oh, oh canımı da değsin. Hepsini öldüreceğim.
Botsun bu arada.
Hepsini öldüreceğim.
Şaka kanka. Öf, oyun için küsme.
Hepsini öldüreceğim.
Öyle olsun.
Hepsini öldürmeyeceğim. Arkadaşlar siz de şahitsiniz.
Hep arası öldürmeyeceğim.
Öldüreceğim.
Space mouse Tab.
Hadi be. Sıkıldım.
Help'e bakayım.
Ben şey oynayacağım.
W A.
Nerede şey? Ha orada. Ha oğlum ben bir daha seni seçmeyeceğim ya.
Niye? Tamam bu arada bak Shift Lock'la çok güzel oynuyorum.
Beni öldürüyor.
Shift Lock'suz seni yenememiştim ki. Bu arada bilgisayarsız seni yenememiştim ki.
Ha.
Aynen.
Başlıyoruz.
İnşallah katil olur. En fazla oy alan iki oyuncu. Beni seç, beni seç.
Ne?
En fazla oy alan iki oyuncu savaşacak. Beni seç, Allah rızası için.
Sen neredesin?
Savaşmak istiyorum, beni seç.
Sen neredesin ha? Görün. Adam mutlu bu arada.
Beni seçtin mi? Oğlum beni seçsene. Niye?
Seni seçen benim.
Tamam. Aa, şu ikisi savaşsın. Herkes bana oy versin inşallah.
Ne oluyor lan dedim.
Rüzgar. Aa, beni seçti iki kişi. Kimle savaşıyorum? Gönder bana reisi. Oha biraz zor. Biraz zor kişiyle.
Seçtim. Seçtim. Yok lan. Ne? Gene de seçtim sen.
<laughs> Sıçtım mı bakacağız? Abi adamı çok ıskalıyorum. Çok ıskalıyorum. Kan bu video kaç dakikalık oldu bu arada?
yirmi dakika.
Kaan artık bitirelim ya.
Şu bölüm bitsin.
Öldür kendini.
Bir kanka şu bölüm bitsin lan. Sen öldün diye he. İlla.
Yo, o yüzden değil ki.
Bunu ben de yedim buna. Ben savaşmak istemiyorum.
Savaş mı o zaman?
Beni öldürüyorlar çünkü.
F iki video diyor. F ikiye basarsan video çekiyorum. Çekeyim mi?
Boş ver.
Record video.
Hemen çekiyorum oğlum, boş ver.
Full screen.
Hayır. Ölmüş kaldım. Kanka seni öldüren adamı öldürdüm.
Adamsın. O beni öldürmedi ki.
Seni öldürdü.
O beni öldürmedi.
Seni öldürdü kanka.
Beni öldüren adam şu ya.
Yeşilli, yeşilliydi.
Ha evet.
Onu ben öldürdüm işte.
Onu sen. Ha diğer ses söylüyorum sandım.
Yeşilliyi ben öldürdüm.
Adamsın.
Ve yanlışlıkla. <laughs> Direkt değil.
Nokta.
Lan. Bu suyu kırdılar. Hayır. En zor adama geldi, sıçtım.
Allah rahmet eylesin.
Ya adam. Oğlum ben daha yerine kalkmadım, adam beni öldürdü. Hadi gel.
Atıyor kanka, bıçak atıyor.
Ha gel videoyu bitirek.
Ne?
Gel.
Arkadaşlar sizi seviyoruz. Abone olup like atmayı unutursanız.
Ayıp ettiniz.
Evet, otuz like ekle. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlara kal e, e, yorumlara bu videoyla hangi oyunu istiyorsanız yazın. Bütün yorumlara kalp atacağız.
Evet. Hadi güle güle.